Biri. Çarpıcı tespit Dünya Meteoroloji Örgütü'nün hazırladığı rapordan. 2020 Küresel İklim Raporu'na göre kasırga, sel ve orman yangınları da küresel çapta en yüksek seviyeye ulaştı. Küresel ısınma doğal felaketleri de beraberinde getiriyor. Eriyen buzullar okyanuslarda su seviyesinin yükselmesine, aşırı sıcaklar orman yangınlarına, aralıksız yağışlar su baskınlarına neden oluyor. Kayıtlara göre geçen yıl meydana gelen doğal felaketlerde 10 milyona yakın kişi yerinden oldu. Dünya aynı anda farklı doğa olaylarına tanık oldu. İspanya kara teslim olurken Endonezya'da aşırı yağışın yol açtığı toprak kaymasında çok sayıda kişi hayatını kaybetti. Mozambik'te can alan Eloise kasırgası binlerce kişiyi de evsiz bırakırken Avustralya'daki aşırı sıcak hava orman yangınlarına neden oldu. Çok sayıda ev küle döndü. Jakarta'da meydana gelen sel felaketi bir gece 1000'den fazla kişinin evini terk etmesine yol açtı. Amerika Birleşik Devletleri'nin farklı eyaletlerinde meydana gelen hortum ve kuvvetli rüzgar gibi afetler nedeniyle de binlerce konut kullanılamaz hale geldi. Tüm bu sorunlar ülkeleri zor durumda bırakırken ortak çözüm arayışları da sürüyor. 22 Nisan Dünya Günü'nde Amerika Birleşik Devletleri'nde düzenlenecek olan iklim zirvesinde küresel ısınmanın neden olduğu olumsuz koşullar ele alınacak.